Bir taneyle kurtulamam.
Al al buyur al, fazla al, fazla al.
Tamam, kutuyu bırakıp
Al.
Ben de iki tane aldım.
Kalırsa sana.
Abonelik gibi bir şey yani.
Ne olacak?
Al.
Çalıştığın kadarıyla vergi ödeyeceksin.
Evet, al fazla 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 fazla.
Sağ ol, teşekkür ederim. Tamam, yeter.
Al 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 al. Evet al.
Aynen ya, kendi
Buyurun ikişer tane alın.
bir şey oluyor.
Al iki tane al çocuklar. Al al al. Alın. Sonra bak pişman olursun.
Sonra
Sen de al.
Şey Yani
Bir şey değil.
Serpil abla sen çalışıyorsun değil mi? Devam ediyorsun.
İnsanlar
Ben şimdi
Al al.
Bir tane bir şey var.
Buyurun.
Şey yapıyor. Parasını ödemek.
Al buyur iki tane al. İki tane al. Al,
Bak iki tane geldi zaten.
Al al al. Başka renk mi istiyorsunuz? Al iki tane, ikişer tane al teyze. Bekle sana vereyim teyze. Ay düştü teyzem dur. Teyzeme de güzel, teyzeme güzel gelsin dur. Şöyle güzel güzel.
Tamam.
Bunlar böyle he. Ha. Verdim verdim. Al anne.
Bir tane alayım. Ben da. Tamam. Anası da alsın. İç
Çikolata bu. Şeker değil, çikolata bu. İki tane ister misin?
Nasıl seviyor onları?
Al iki tane al. Al bir tane daha alabilirsin. Ay düştü. Ama siyahlar güzel değil. Siyahlar güzel değil. Kahverengileri al sen. Ya böyle al, ya böyle bir al, ya da böyle başka al. Ha. Tamam. Sen de al teyze.
Aldım ya ben.
Nerede aldın sen? Görmedim.
Onlardan almadım. Ha, aldım.
İki tane al teyze. İki tane al, iki tane al.
Ay Allah razı olsun.